Ben Tutku Yıldırım, New York'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, New York vloglarının dördüncü günündeyiz. Bugün de şahane bir plan yaptım. Bugünkü planımızı hemen açıklıyorum. Şimdi otelden çıktık, Chelsea'de kalıyorum biliyorsunuz. Chelsea'de çok keyifli bir yer vardı, High Line diye. Önce High Line'a gideceğiz. Oradan çıkacağız. Flatiron Building var, şahane bir building. Oraya doğru yürüyeceğiz. Zaten sokaklarda olacağız. Oradan Empire State'e doğru böyle bir kıvrılacağız. Sonra yavaş yavaş beşinci cadde üzerinden, altıncı cadde üzerinden keyif yapa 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 Central Park'a gideceğiz ve Central Park'ta tabii ki güzel güzel gezeceğiz. Keyif yapacağız. Çimlerde yatıp yuvarlanacağız. O zaman hazırsak dördüncü vlogumuz başlasın.
Uh, just in Istanbul and the neighborhood.
Adam çok kızdı bana. <laughs> Evet, High Line'a geldik sayılır. Size birazcık detay çekeyim istedim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Twitch'ten yayındayız. Tam bir New York binaları karşısı da. Evet arkadaşlar, The High Line'a geldim sayılır ama ve lakin çok soğuk. Yani güneş var ama insan güneşte bile üşüyor New York'ta. Hemen giyiniyorum. Hemen giyinmem lazım. Burada dondu. Aa, çok güzel bir golden ve çok güzel tatlış bir hanımefendi çıktı. Birazcık gidip şunun golden'ını seveyim olmazsa. Evet, daha iyi. En kötü yanıma kot bile aldım. Çünkü burası New York, sağ solu belli olmuyor. Short tişört çıktık. Short, sweat devam ediyoruz. Bakalım kota ne zaman geçeceğiz? Ya Chelsea Market vardı, ben unuttum. Chelsea Market'e gidelim. Ben sizi Chelsea Market'e götüreyim. Mükemmel bir plan. Hello. What's that?
It's a it's a store.
Store. What kind of store? What do you sell?
It's a designers Japanese men's and women's clothes.
Okay, so if I use mask, can I come inside?
You, if you use mouse and you turn off your video, you allow videos inside.
Okay. Perfect. Thank you so much. Yedik sanki anasını satayım yani. Neymiş? Japanese kıyafet satıyorlarmış. Böyle bir tünel yapmışlar ama kamerayla giremezmişim. Tamam, buraya yazmış anasını satayım bodywork diyor. Sana mı kaldık? Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz ya. Hayret bir şey ya. Hey hey hey. Yalnız bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Böyle geziyorum. Nasıl geziyorum biliyor musunuz? Bakın böyle geziyorum. İşte bir elimde Twitch yayını, bir elimde GoPro. Böyle geziyorum. Gerçekten böyle takılıyorum. Kol kalmadı, kol. Kolum ağrıdı. Sonra yayın bitiyor. Aa, koskoca yayında bir tane abone gelmiş. Sıfır donation gelmiş. Canınız sağ olsun ya. Takılıyorum arkadaşlar. Yani maddi bir beklentim yok sizden.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Siz burada olun. Beraber geyik yapalım, goy goy yapalım. Destek olun. Sağa sola, eşe dosta haber verin yeterli. Başka bir şey istemiyorum sizden yani.
Şu an neredeyiz? The High Line Chelsea'deyiz arkadaşlar. Ve tabii ki meşhur New York'un yangın merdivenleri. Kar gördüm kaydım. Ulan ya kaykayım olsaydı ben de kayardım ya. Biliyorsunuz kaymayı çok seviyorum. Kaymaya bayılıyorum. Kaykayım olsaydı burada var ya ne güzel kayardım. Sup olacağım az kaldı. Bekliyorum kardeşim. Turist gibi geziyoruz. Birazdan nereye gideceğiz? Burayı bitirdiğimiz an asıl sosyete yerleri Empire State, Flatiron Building, Fifth Avenue ve Central Park'a doğru gideceğiz. High Line olayı bu arkadaşlar işte böyle. Sağda solda yeşillikler var. Ondan sonracığıma sandalyeler var, banklar var. Adamlar televizyon koymuş. İnsanlar burada güneş aç olduğu için birazcık güneş görürüm diye burada şey yapıyorlar, takılıyorlar. Tam karşısında New Jersey'di galiba. Evet, tekne mekne muhabbeti. Evet, High Line'a geldik. High Line'ın ben de tam olarak ne olduğunu burada keşfetmeye çalışıyorum. Gördüğüm kadarıyla etrafta birkaç tane bahçıvan var ve şöyle yemyeşil olduğunu düşünürsek dönemsel olaraktan burada belli başlı demek ki çiçekler açıyor. Ee, bu çiçekleri burada korumaya devam ediyorlar şehrin ortasında. Eski bir tren istasyonu gördüğünüz gibi. Bu tren istasyonunda çiçekleri ekmeye ve korumaya devam etmişler. Hatta ufak ufak donation panoları var. İşte mesela diyor ki işte bu çiçeği yirmi beş dolara vererekten sen de e, evlat edinebilirsin diyor. Bunu da göstereyim ama baktığımız zaman da gerçekten şey yemyeşil bir ortam. Şehrin içinde bu tarz yeşillikleri korumaları hala beni çok mutlu ediyor. Baksanıza etrafta her yerde bina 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 varken buralar korunuyor ve abinin de yaptığı çok normal bu arada. İnsanlar buraya gelip güneşleniyor, keyif yapıyorlar, takılıyorlar. Bakın bu da başka bir çiçekmiş mesela. Mesela bu da yirmi beş dolara evlat ediniyormuş. Böyle bir ortam. Ne diyor karikatürde? Doğayı sev, ayıyı öp mevzu tam olarak bu arkadaşlar. Ama tren istasyonunun hala korunması, bak mesela bu da demek ki özel bir çekmiş ama kuruduğu bir döneme denk gelmişiz. Ama yemyeşil ya. Güzel. Çok güzel. Good morning. Kulaklık var abi işte herkese bak. Good morning diyorum, cevap alamıyorum. Çünkü New York'taki herkes yalnız. Herkes kulaklığını takmış durumda. Kimse kimseyi duymuyor. Müziğini takıp keyif yapıyor. Tamam, müzik yapmak güzel bir şey. Keyifli bir şey ama birazcık da sosyalleşin ya. Birazcık bir kafanızı kaldırın. Sağınıza solunuza geçen insanlar var. Onlara bakın ya. Kız cevap verdi bu arada arkadaşlar. Cevap vermedi diyenlere hemen bir açıklama yapayım şuradan. Öyle bir şey yok tabii ki. Şu an Chelsea Market'in olduğu yerdeyiz. Hemen birazdan Chelsea Market'e gireceğiz ama Chelsea Market'e girmeden önce Starbucks Reserve New York'u gördüm. Buraya kadar gelmişken bu Starbucks'ı da size bir göstermek istiyorum. Los Angeles'ta da üç dört tane vardı. Hatta benim en çok gittiğim kafelerden biriydi ama koskoca Starbucks bir sene dayanamadı ve kapatmak zorunda kaldı dükkanı. Hello. Uh, can, can I come inside? Yeah, for sure. Okay, perfect. Bir an dedim acaba kapalı mı? Oo, mekan mükemmel. Mekan mük. Starbucks Reserve. Türkiye'deki Starbucks'larla kıyaslayayım bakayım. Hoppa, çekmek mi lazım?
Reserve Starbucks'ın özel konsept mağazalarından bir tanesindeyiz. Irish Mocha diyor chat. Tamam o zaman chat bana bir Irish Mocha parası göndersin. Hemen içeyim arkadaşlar. Kaç paraymış Irish Mocha? Tamam göstereyim nerede? Menüler burada. Starbucks Reserve'deki fiyatlar normal Starbucks'lardan biraz daha pahalı. Çünkü burası konsept bir mağaza olduğu için kahveler de ekstra kaliteli kahve kullanıyorlar burada. Özel limited edition falan kullanıyorlar. Aa, bira falan da satıyorlarmış. Oğlum burası bayağı bar. Sadece kahveci değil yani. Ama bakın yani biralar da sekiz buçuk dolar, dokuz buçuk dolar. Normalde burada barda biralar genelde beş altı dolardır Los Angeles'ta. Hani yedi dolar, sekiz dolar hani orta şeker ve kaliteli yerlerdir. Burada dokuz buçuk dolar yani bir dolar daha pahalı. Starbucks Reserve ve özel kahveler bunlar. Bak bunların özelleri nerede bir yerde yazıyordu. Bu Nitro Bar Starbucks Reserve özel olması lazım. Bu Cafe Artı Ice Cream tarafı. Cafe Experience kısmı var. Irish Cafe iç diyen arkadaşlar on dört dolar bir gönderin de içeyim. Irish Mocha içeyim on dört dolara, gönderin mi? Gönderin içelim. Tatlı mı alsam şuradan ya? Çok tatlılar var ya. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Bakayım ne var orada. Bakın mesela bu bardaklar sadece Starbucks Reserve'de olan bir bardak. Normalde bu bardaklar diğer yerlerde yok biliyorsunuz. İşte burada birazcık daha luxury ve limited edition özel bir dükkan açmışlar. Kızı gördü, nasıl heyecanlandı ya. Ellerini havaya kaldırıyor. Aa hatırladım bak, Google. Direkt Chelsea Market'in karşısında Google var demiştim size, doğru. Oh, thanks so much. Thank, thank you, thank you, thank you, thank you. Chelsea Market dediğimiz yerde burası. Eskiden sağda solda çok daha fazla aktif bir şeyler vardı buralarda. Yani bu koridorda da ürünler vardı. Ama şu an pandemiden dolayı galiba bir şey kalmamış. Bomboş. Yani benim için bomboş. Geçen geldiğimde bir beş sene önce gelmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Burası bambaşkaydı. Tahini helva. E, oğlum bayağı bildiğim bir şey, Türk ürünü bunlar. Bayağı bizim bildiğimiz helvayı bilmem kaç çeşit yapmışlar adamlar şu an.
This one. This one, yeah.
Bayağı bildiğin helva ya. Ama çok güzel çeşitleri var bak. Adam Antep fıstıklı helva söyledi. Vegan zaten çoğu diyor. Kahveli var, gül yağlı var, coconut var, chocolate coconut var, raspberry var. Adamlar şov yapmış ya. Fiyatlara bakacağım birazdan arkadaşlar. Ya var bildiğin helva dükkanı açmış. İnanamıyorum ya. Ben Ispartalıyım. Isparta'da Top Osmanoğlu vardı. Buradan Flatiron'a gideceğiz Esat. Esat diyorum ya, İstrik. Aa, çok enteresan. Mesela baksanıza böyle böyle küçük küçük helvalar. Şey öncesi olsaydı, pandemi öncesi olsaydı ben var ya bunları testi testi var ya gömerdim şu an. Baya baya şey bizim helvalar, Türk helvası.
Hello.
How you doing?
I'm good. Thank you so much. Quarter pound sekiz dolar plus tax. Half pound on altı dolar plus tax. Full pound otuz iki dolar tax. Yani yarım kilosu arkadaşlar otuz iki dolar artı tax otuz beş dolar falan geliyor. Yarım kilosu otuz beş dolar.
You're, you're from Sweden?
No. Take a guess. Do you have any idea? Take a guess. My accent, my...
Iceland.
No. But my country, this is very famous like that.
Oh, then Turkey.
Yes. <laughs> Where are you from?
I'm American.
Oh, cool.
You live here?
I live in Los Angeles.
Oh, okay.
Yeah, yeah, I live in Los Angeles. Now I am just for tourists. I do like a vlogging, my YouTube channel.
It, it, it's very good.
It's very good, yeah. Have you been in Turkey?
Yes.
Oh, cool. Which part?
Well, just in Istanbul and the neighborhood.
Okay, nice to meet you. Bye bye. İnsan bir güle güle derdi ya. Ya adam o kadar benimle muhabbet etti, muhabbet etti, muhabbet etti. Sonra güle güle demeden gitti. İnanılır gibi değil ya. Excuse me, can I have a couple questions? How is it like a owner or chef? They from Turkey or they are American?
No, it comes from Israel.
I'm sorry?
Oh, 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 Halva comes from Israel.
Israel. Oh, cool. Because you know it's very famous product in Turkey.
Yeah, I know.
Thank you so much for information. Have a good day. Bye bye. Evet, helvalar İsrail'den geliyormuş. Bizim güzel Türk helvalarını İsrail Chelsea Market'te güzel bir dükkan açmış. Şimdi hesap yaptım. Ben aynı, şöyle az gürültü olan bir yere gideyim. Aynı helvayı Türk marketinden bildiğin Costco helvasını beş yüz gramını, yani daha doğrusu bir pound'unu beş altı dolara alıyorum. Burada bir pound otuz iki dolar. Yani neredeyse altı katı bir fark var. E yani altı katı da az bir fark değil. Tabii ki kalite farkı olabilir ama buna ne diyoruz? Chelsea Market ve sunum farkı diyoruz. Flatiron Building'in olduğu meydandayız. beşinci cadde ile yirmi üçüncü caddenin kesişimi Flatiron Building. Burada güzel güzel açık alanda insanlar sosyalleşsin, yemeklerini alsın, otursunlar diye masa sandalyeler var. Bunlar direkt şey, e, buradaki bölgenin verdiği bir hizmet. Belediyenin veya artık bir derneğin verdiği hizmet mi nasıl bilmiyorum ama. Çünkü şey, hani herhangi bir restorana ait bir yer değil. Dışarıdan çayını kahveni al, gel masada otur takıl. Keyifli bir district diye geçiyor yanlış bilmiyorsam böyle bölgelere. Bölgeleri burada district deniyor. Güzel bir district. Ha bak, Eatility şurayı açmış çakallar. Sonra karşıda rengarenk güzel bir yer açmışlar. Neyse, Central Park'ımıza doğru yavaş yavaş devam edelim. Evet, dünkü vlogda yine Madison Square Garden'a gelmiştim. Yani videoda kullandık mı hatırlamıyorum şu an, daha editlemedik ama e, o zaman yağmur olduğu için bomboştu. Bugün hava şahane. Bugün hava şahane olduğu için de tabii ki her yer kalabalık.
Evet, beşinci caddedeyim. beşinci cadde ile otuzuncu caddenin kesişiminde klasik New York'un iki pizza, bir kola, altı dolar plus tax dükkanlarından birindeyim. Twitch'ten yayın yapmaya devam ediyoruz. Twitch'teki arkadaşlarım pizzayı buradan ye dedi. Ben de tabii ki arkadaşları kırmayıp buradan bir pizzamızı gömeceğiz şimdi. Hemen şuraya dalıyorum içeriye böyle yavaş yavaş. Oo, canavar. Dükkan canavar. Aa, bir dakika. Burada bak pizzaların fiyatları değişti. Hmm. Onlar klasik peynirler arkadaşlar. Bunların aldığın o kampanya yok. Ama çok fark edeceğini sanmıyorum ya. Soracağım şimdi. Hi, how are you doing my friend? Şöyle yapalım bir. Arkadaşlar bir sürü pizza var. Hangisinden yiyeyim ya? Hangisinden yiyelim arkadaşlar, siz söyleyin. Bak galiba bunlar güzel gözüküyor. Cheese'ler de güzel ha. Cheese de yeni çıktı, tazecik. İki cheese, bir kola. Oo bak bunlar da bayağı güzel. I wanna one cheese. What is the difference this and this and?
It's the same, but that's sauce, that's tomatoes.
Oh, okay. I wanna sauce. Yeah, this one, yeah.
I want cheese, right?
Yes, please. Eskiden tanesini bir dolara satıyorlardı. İki pizza bir kolayı iki buçuk dolara üç dolara alıyordum. Çarpı iki olmuş. Şimdi alacağım, dışarı oturacağım. Hep beraber göreceğiz toplam rakamı. Normalde kola almam ama bu pizzanın yanına kola gider arkadaşlar. Hem de bundan mı gider? Ne gider? Veya Fanta içelim ya. Hadi abi, hadi abi. Elimize ayağımız ya. İki tane istediğim pizza vereceksin ya. Lan bu abi benden sonra geldi ha. In here, here, here. Yeah. Thank you so much. Şuradan peçetemizi de alalım. Aa, bira da satıyorlarmış. I have a question. So, if I pick like a cheese one, two cheese and one drink, five ninety-nine, yeah?
Yeah, this one.
I know, uh, but it's different like a, this is, this is three dollar expensive.
This three ninety-five plus tax.
Tamam, this. Thank you so much. Adam çok kızdı bana. <laughs> Arkadaşlar sırf yayınlayın diye bunları yapıyorum bu arada arkadaşlar. Deniz ben para vereyim uzatma diyor ya. Derdim para değil arkadaşlar. Derdim size göstermek. Merak etmeyin. üç beş ton hesabını yapmıyorum burada. O kadar da ölmedik yani. Thank you. Arkadaşlar güzel bir elektrik olan bir yer bulsam var ya şu an. Şarjım yüzde on. Dışarıya mı oturalım, içeriye mi oturalım? Bence şuraya oturabiliriz ya. Buraya oturup iki dakika muhabbet edelim. Bir tane klasik peynirli aldık. Bir tane de peynirli domates sosu ama farklı peynirli bir şey aldım. İçecek aldım. Hepsine arkadaşlar on dolar verdim. Kasada birazcık uğraşmamın sebebi tamamen e, adamla birazcık muhabbet edeyim istedim. Çünkü normalde iki peynir ve fountain drink, yani normal işte makineden aldığım kolayı beş doksan dokuz diyor. Ama tek değiştirdiğim şey pizza olmasına rağmen kampanya değil normal dönüyorum diyor. Yani o inisiyatifi almıyorlar normalde. Ama bunun sebebi şu an çünkü neredeyiz? beşinci caddedeyiz yani. Buranın en meşhur, en pahalı caddelerinden birindeyiz çünkü. Neresi? Fifth Avenue üzerinde adam dükkan açarsa o indirimi yapmaz. Çok normal. Ben böyle denemek istedim ama iki dilim normal peynirli pizza ve kola alsaydık beş doksan dokuz verecektik. Bu Long Branch'teki P R Village'ın oradaki pizza tabii ki çok daha iyiydi. Ama bu da çıtır çıtır arkadaşlar.
Hı. Güzel. Yani iki pizza bir kolaya on dolar verdik ama değer. Yani pizzası güzel. Harbi New York'un pizzası güzelmiş. Canavar. Hı hı. Canavar emote şovu yapsanıza ya chatte bir. Yeni göz bebeklerim onlar. Yeni emotlarım. Hıçkırık tuttu ya. Normalde ben asit tüketmiyorum arkadaşlar. Bu tatil, New York, pizza, kola uyumlu olsun diye. Yoksa normalde hayatımda kola, fanta yani çok asit şeyleri tercih etmemeye çalışıyorum. Bu arada bir yandan YouTube ekibini de Twitch'e bekliyorum. Canlı canlı çok eğleniyoruz orada. Güzel. Güzel yapıyorum. Sarı sarı çiki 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 kimin yanı çiki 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 en güzeli benim sarı. Şimdi ekstra pahalı olan pizzayı yedik. Ama direkt kuru kuru cheese pizza, yani iki cheese bir kolaya beş doksan dokuz olsaydı şekil A'da karşıda gözüktüğü gibi. Bakalım değecek miydi? Şimdi de bu pizzayı yiyoruz. Dur bakalım, kamerayı şöyle sabitleyelim. Normal peynirli pizza, standart. Bakalım. Dürüst olacağım. Bu da bayağı iyi. Yani öyle beşinci caddede turistleri kazıklayalım diye bir yer değil. Bayağı güzel. Zaten içeride polisiydi. Yerel halkını görünce buranın zaten ben güzel bir yer olduğunu tahmin etmiştim. Fiyat performansı sıkıntı yok. Nice. Adamlar acımamış. Güzel güzel pizzayı koymuşlar. Dedim yerel insanlar da buradan yiyor. Polisi, itfaiyesi, görevlisi, çalışanı. İşçi sınıfı burada arkadaşlar. İşçi sınıfı burada pizzasını yiyor. Arkadaşlar pizzamı yerken bir arkadaşa buluşacaktım. Çat kapı Twitch'ten takip etti ve geldi şu an. Hoş geldin. Ee, Büşra.
Hello.
Büşra ne yapıyorsun?
Ağzım dolu tuttu ya.
Tamam, şimdi Büşra yemeğini yiyor. Biz birazdan Büşra ile Bryant Park'a gideceğiz arkadaşlar. Orada Büşra kimdir, ne, nedir, ne, ne yapıyordur hepsini konuşacağız.
Ne yapıyor burada?
Öpüyoruz sizi.
See you.
Bye bye. Hava nasıl ortamı değiştiriyor? Şekil A'da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dün hava yağmurluydu. Burada üç beş kişi vardı. Her yer kapalıydı. Ama şu an bakın hava çiçek gibi. Bryant Park'tayız. Neredeyse boş sandalye, boş masa yok. Her yer dolmuş durumda. Ve burası çok keyifli. Dün çektiğim gibi bugün bir kere daha size bunu göstermek istiyorum. Benim gerçekten Central Park'la birlikte buraya kıyaslarsak burayı ayrı bir seviyorum. Çünkü direkt bu kadar plazaların, gökdelenlerin arasında bir vaha gibi kalmış bir yer. Şahane bir yer. Burayı çok seviyorum. Ee, dün zaten mağazaları gezmiştik, buradaki e, dükkanları. Şimdi birazdan Central Park'a gideceğiz. Central Park'a gideceğiz ama Central Park'a geçmeden yine size burayı da şöyle bir göstermek istedim. O zaman şimdi yavaş yavaş Central Park'a geçelim. Evet arkadaşlar, dur şöyle. Tam New York Kütüphanesi'nin orada Bryant Park. Belki bu videoda seksen beşinci defa söylüyorum. Benim New York'taki en çok sevdiğim park. Ama bir de Central Park'a gidelim yani. Şimdi Central Park'ı da boş geçmeyelim buraya kadar gelmişken. O da ayrı bir güzel. Büşra gel tatlım.
Yes.
Bryant Park'tan çıktık. Bu arada ekranın böyle olduğuna bakma. Genişte görüyorsun sen kendini, yani için çok rahat olsun. Şimdi Bryant Park'tan çıktık. Nereye gidiyoruz?
Central Park'a doğru gidiyoruz.
Tamam ama sen beni kandırdın.
Evet.
Tutku dedin sana tatlı ısmarlayacağım. Tutku sana kahve ısmarlayacağım diye çağırdın.
Ben de kandırıldı.
Bir saattir Bryant Park'ta güneşleniyoruz tatlım.
Hani benim tatlım? Hani tatlı yiyecektik? Twitch'tekiler bak şahit.
Evet, evet.
Yedirmedi bana tatlı.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, Twitch demişken biz Twitch'ten devamlı yayın açtık. Zaten diğer videolardan biliyorsunuz.
Aa evet.
Hani hala aranızda Twitch takip etmeyen varsa ben açıklama kısmına yazacağım. Mutlaka Twitch'e gelin çünkü Twitch'teki yayınlar böyle bir üç saat dört saat canlı yayın yapıyoruz orada. Bir de malum hani orası çok daha interaktif geçiyor. Birlikte muhabbet ediyoruz.
Bayağı.
Oraya da gelin. Zaten seni bence bizim ekip tanıyor artık.
Artık aynen Büşra ablamız.
Aynen Büşra, Büşra'yı tanıyorlar. Büşra ablanız burada. Büşra şu an tam olarak neredeyiz tatlım?
Fifth Avenue mu?
Evet.
Sixth mi?
Yok şu an Fifth'teyiz. Ee, beşinci caddedeyiz. beşinci caddenin olayı da arkadaşlar New York'un böyle en meşhur ürünlerinin, daha doğrusu mağazalarının olduğu.
No. Sixth.
Six mi o?
Bak yaklaş şuraya. <laughs> Sixth
Hayır ya. Six'te miyiz? Aa evet, evet arkadaşlar biz altıdaymışız.
Ee, diğer taraftan gel.
beş orası. Peki.
Ben de yürüyebilirim.
beşten mi gidelim, altıdan mı gidelim? Hadi beşten gidelim.
Beş daha çekici geliyor böyle değil mi?
Ya çünkü beşte çok daha fazla şeyler var. Biraz da prestij yeri ya beşinci cadde.
Aa evet, şimdi güzel mağazalar falan olacak yüksek.
Yani Bra bravo. Ee, dünyadaki işte böyle bütün ünlü markaların prestij yapmak için şey yaptıkları bir yer burası.
Güzel restoranlar.
Mağaza açtıkları bir yer burası. Hatta bizim de <laughs> dünya ünlü markamız Simit Sarayı vardı biliyorsun.
<laughs> Evet, Sarayı.
Ve şu an kapandı.
Ay.
Bitmiş. Ve Simit Sarayı'nın yanı arkadaşlar dünkü yayında, yani daha doğrusu dünkü videoda koydum onu bilmiyorum ama her güne bir vlog çekiyoruz çünkü şu an. Simit Sarayı kapanmış. Los Angeles'ın en meşhur markası Mad Men şube açmış. Simit Sarayı'ndan nereden nerelere. Ama yine benim inatla favori yerim burası. Burası bebeğim. Bryant Park'ı seviyoruz. Her geldiğimde bu New York kütüphanesini göstermek istiyorum arkadaşlara. Büşra neredeyiz?
Fifth Avenue.
Fifth Avenue. Evet hemen nerede gösterebilirim onu? Evet karşısı beşinci cadde ile kırk ikinci cadde. beşinci caddenin olayını bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Dünya ünlü markaların özel kreasyonlarını sergilediği, özel ürünlerini sergilediği mağazalarını açtı. Yani New York'un böyle en meşhur caddelerinden biri diyebilir miyiz?
Havalı. Aynen öyle.
Alışveriş.
Prestij.
Aynen prestij. Hatta buradaki bir sürü mağaza belki kirasını bile karşılamıyor olabilir buradaki satışlardan. Ama kapamıyor çünkü hani burada birinin mağazası olması demek bir prestij demek.
Ama yine de kapamıyor değil mi?
Bu arada hava yavaş yavaş kararıyor. Yani şu an biraz ekranda karanlık görüyorum. Umarım biz çok karanlık değilizdir. Çünkü New York ya. Yani New York'un anlamadığım şey, bak bunlar bitmiyor Büşra.
Bitmiyor. Yok, her yerde inşaat. Hep construction var burada.
Değil mi? Hep Hep var ama niye öyle bilmiyorum.
Asla bitmiyor.
Hatta bize şimdi birazdan belki de geride kaldı galiba. Simit Sarayı da burada vardı yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Bizim de geride kaldı.
Galiba geride evet. Ha, kırk birden sonra.
Dünya ünlü markamız ama artık yok çünkü kapandı. Dün ne kadar kötü değil mi ama?
Çok kasvetliydi.
Dün çok kötüydü.
İçimiz şişti. Depresyondaydık dün.
Evet ve eğer dünkü videoyu arkadaşlar izlediyseniz dünkü New York'a bir de bugünkü New York'a bakın. Aradaki farkı göreceksiniz.
Farklıdır.
Yani bu hava, hava inanılmaz değiştiriyor. İşte dünkü videoda Simit Sarayı'nın oradan geçmiştik. Simit Sarayı da büyük bir ihtimalle Covid'den dolayı mı bilmiyorum. E, kapattılar, sebebini bilmiyorum.
Ama işin enteresan tarafı Smith Sarayı'nın hemen yanına Madman diye bir yer açılmış. Oradan da öğrenmiş oldum ki Los Angeles'ta zaten biliyorsun hani böyle bir kanabis endüstrisi bayağı bir gelişmişti, legalleşmişti.
Yeah.
New York'ta da legalleşmiş.
Burada da artık legal.
Güzel mağaza. Vans. Aslında bir ara Vans'a uğramak istiyorum.
Aa, yan yana.
Neyle birlikte? Agla yan yana. İşte bak işte kadın, erkek. Biliyorsunuz ben son dönem çok fazla kaykay yaptığım için benim direkt dikkatimi Vans çekti. Senin direkt Ugg. Orada Best Buy bir de tabii ki.
Aynen.
Best Buy'ımız da burada.
Daha dur, daha güzel yerleri var.
Tabii tabii çok daha güzel mağazalar ama biz, biz aslında şu an
Şimdi ileride Saks Fifth Avenue falan olacak. Of, orası zaten inanılmaz.
hmm, hiç ilgimi çekmiyor <laughs> biliyor musun?
Oraları görmeniz lazım.
Ben şu an benim daha çok ilgimi çekiyor mesela şu an. Çok tatlıymış.
Tatlı sözünüzü hatırlatırım Tutku Bey.
Tatlı sözünü ben vermedim, sen verdin.
Aa, yalan.
Bana mesaj attın, ekran görüntülerini paylaşırım şu an.
Gerçekten.
Tutkucuğum demedi mi bir tatlımız bir kahvemiz yok mu demedi mi?
O zaman kirli çamaşırlar dökülsün mü ortaya?
Vallahi bir tatlı kahvemiz var ama şey bu arada eğer var yakalay, yakalayabilecek aslında şeyin orada e, şu an Central Park'a gidiyoruz ya, Paris Banquet mi öyle bir yer var. Biliyor musun bilmiyorum.
Aa, o bizim orada da var Astoria'da. Evet, evet, evet.
Bayağı keyifli bir yer.
Aynen.
Orada bir, orada bir tatlı yeriz. O zaman şimdi direkt tatlı kahveye gidiyoruz.
Artık bunu hak ettik. Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ileride bir kalabalık var. Kalabalığa doğru dalıyorum sizin için. Söylentilere göre Miley Cyrus. Ben söylemiyorum onu söyledim. Miley geliyor diyorlar. Bir dalalım bakalım. Gerçekten gelme ihtimali var mı yok mu? İnsanlar burada bekliyor. Ee, biz de az önce yayını biraz bekledik ama bakalım. Beklemeye değecek bir durum yok burada. O yüzden yavaş yavaş devam edelim biz. Radio City Hall, Music Hall burası gerçekten New York'un en ikonik yerlerinden biri. Hemen göstereyim. Bak kıyamam ya. We can't wait to share more moments with you. Şu an pandemiden dolayı kapalı bir yer ama yani burayı çok severim ben. Çok severim deme sebebim tarihi bir yer olduğu için. İçeride oyun izledin mi diye sorsan. Hayır, henüz oyun izleyemedik ama inşallah Covid bittiği an geleceğiz. Ama internetten izlediğim videolarda, şovlarda burası bayağı efsane bir yer. Benim Twitch'i ele geçirdi.
Aa, gelmiş.
Şimdi devam edelim. Tam karşısı bu arada.
Gözlüğümü takayım takayım. Biraz çirkinim galiba gözlüğüm.
Ya gözleri daha mı olacaksın? Tatlım senin doğallığın yok ya. Hayır hayır, nasıl istersen takıl. beşinci caddeyle elliye geldik.
Şimdi Central Park'a doğru yürüyorum.
Central Park bu tarafta değil mi?
Ya.
Tamam hadi gidelim. New York'ta olduğunu nasıl anlarsın? Ve hava birazcık kararmış olabilir. Saat beş buçuk olmuş olabilir. dört beş saattir bir yandan canlı yayın, bir yandan çekim yapıyor olabiliriz. Şarjlar bitmiş olabilir ama Central Park'a geldik. Şu rooftoplarda da yaşamak vardı. Hadi gel Central Park'a dalalım. Bir sürü giriş var. Bu sadece bir tanesi biliyorsun. Bir tane ilerideydi en meşhur girişi galiba. Buradan dalalım. Ve arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum size. Bakın burada hala atlarla fayton devam ediyor ama atlara iyi baktıklarını umut ediyorum ve düşünüyorum. Biz artık adalarda atları kaldırdık ama burada hala duruyor. Yazıyor işte maksimum rate elli yedi kırk dokuz veya yirmi iki doksan dokuzmuş ama önden pazarlık yapıyorsun. Fiyat belli oluyor. Fiyat doğrultusunda bu atlara biniyorsun. Bak nostalji.
Bana
Bir de mesela burada her köşeyi başka bir şey kapatmış. Bazı köşede Türkler var, bazı köşede Araplar var, bazı köşede başka şey var. Yani böyle bir...
Pedikep olarak mı?
Evet evet, pedikep olarak her köşeyi birisi kapatmış. Evet arkadaşlar, hemen Central Park'ın girişindeki Paris Baguette'e geldik.
Aldım.
Buradan tatlımızı, kahvemizi alıp, ver ben tutayım tatlımı istersen takamadıysan maskeni.
Hiç götüremedik ama.
Tatlımızı, kahvemizi alıp Çinlere, Central Park'a yuvarlanmaya geçeceğiz. Dur, ben centilmen bir insan olduğum için.
Ah yes please. Thank you.
Geç tatlım. Ben diyorum ki karar veremiyorum yine ya. Arkadaşlar ne yapsak ya? Ne yapsak acaba?
Böyle düşünürsen hiç karar veremeyeceğiz. Hadi.
Çok güzel tatlar var. Bak bir tane ganache krem kek al. İstersen bir tane de bunu alalım. Ben bunu yiyeceğim ya direkt. Bam güm bam güm çatıştır bunu yiyeceğim ya. Arkadaşlar bunu almaya karar verdim. altı doksan dokuz. Yanına da bir kahve canavar. Artık Büşra'cığım da Alman hesabı. Kendine bir şeyler alır. Tatlı tatlı yeriz. Bakın arkadaşlar fiyatlar o kadar uygun ki. Yani şu an Central Park'ın yanında normal kahve iki elli. Hello. Araya fiyatımız bu. yüzde onda bahşişimi vereyim. Biz de sonuçta çok para harcadık. yüzde on gayet iyidir. Toplamda on üç otuz dokuz. Ters taktım. Yine ters taktım. Ben hep ters yapıyorum bunu. Aynen. Çok güzel bir tatlımız. Çok güzel bir kahvemiz. Kahvemiz de geliyor galiba. Evet. Paris Baguette'ten ben böyle bir şey aldım arkadaşlar. Gösterdim. Kahvem bu. Twitch yayınımız da burada. Twitch'teki herkese de selam olsun. YouTube'dan Twitch ikisi aynı anda ortak yayın.
Dın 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 dın.
Görüyorum yani. Ne aldın Büşra?
Hazır mısın?
Hazırım. Evet.
Sence? Ta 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 ta.
Oo.
En güzeli bence.
Çok güzelmiş.
Çok güzel bir şey.
Keşke benim olsa. Arkadaşlar dördüncü günü de kapatıyoruz. Central Park'a giremedik çünkü hava çok karardı. Biz de Büşra ile beraber Büşra makyaj yapmaya, ben de tatları gömmeye buraya geldik. Güzel bir New York manzarasında güzel güzel yemeğimizi yedik. Yarın beşinci vlogla yine tabii ki karşınızda olacağım. Yarının planı, yarın sabah erken otelden çıkacağım. Central Park'a geleceğim. on ikiye bire kadar Central Park'ta yatacağız, yuvarlanacağız. Keyifler, sohbetler. Tabii ki Twitch'te olacağız canlı yayında. Daha sonrasında da buradan New York'tan New York'a nasıl rahat gideriz, nasıl uygun fiyatlı ve hızlı bir şekilde gideriz onu göstereceğim. Çünkü bazen uçak bileti aldığınızda J F K ile New York'un fiyat farkları olabiliyor. Hani o yüzden New York'la, yani New Jersey Havalimanı ile buradaki havalimanlarının ulaşımını da size paylaşmış olacağım. Yani yarınki planımızda canavar. Yarın görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Onlar sizin işiniz. Like atıyoruz, yorum yazıyoruz, abone olanlar abone oluyor. Ben de video çekmeye devam ediyorum. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. Büşra'cığım çok teşekkür, çok teşekkür ederim bugün e, yanımda olduğun için.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Büşra da yakında galiba Twitch açacak, açarsa e, açıklama kısmına onu eklerim.
Ben teşekkür ederim. Evet. <laughs> Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Bay bay. Düştüm yollara. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım dedim. Erik Dalı getirmiyor. Buradan bebek.